Evet, kazanım elli altıdayız. Şimdi verilen eşitliğin çözüm kümesi hangisidir demiş. Şimdi burada her tarafı iki ile çarptığım zaman burada bölü iki var ya, bölü ikiyi yok edeceğim. Ya da ayrı ayrı da yazabilirim, fark etmez. altı x artı sekiz sol taraf küçük eşittir on beş artı altı x. iki ile çarptığım zaman bölü iki gitti. Şimdi altı x'ler direkt birini diğer tarafa attığım zaman ya da her taraftan altı x çıkardığım zaman gider. Ne geldi burada bak, sekiz küçük eşittir on beş. E bu her zaman sağlanmaz mı? Evet. Yani x yerine ne yazarsam yazayım bu eşitsizlik sağlanacak. O zaman benim çözüm kümem reel sayılar. Çünkü x'leri yok ettiğim zaman, doğru bir ifade elde ettiğim zaman çözüm kümem reel sayılar oluyor. ikiye geçtim. Eşitsizliğin çözüm kümesinin boş küme olması için. Şimdi eşitsizliğin çözüm kümesinin boş küme olması için x'in katsayısının sıfır olması lazım. Yani x'lerin katsayıları aynı olacak ki x'leri yok edeceğim. Buradan eksi beş büyük eşit üç gelecek ve bu e, sağlanmayacak. Çözüm kümesi boş küme olacak. Yani şurada x'in katsayısını dört yaparsam şunlar sadeleşecek ya. Eksi beş büyük eşit üç gelecek. iki m eksi üçü dörde eşitlersem iki m eşittir yedi. M eşittir yedi bölü iki olursa çözüm kümesi boş küme olur. Cevabım A oldu. Geçtim üçüncü soruya. Eşitliğini sağlayan en küçük k tam sayısı. Şimdi bak sekiz x sekiz x bunlar biri diğer tarafa attığım zaman gidecek. Aslında ne kaldı burada? Eksi dört artı k büyük altı. Eksi dördü karşıya attığım zaman k büyüktür altı artı dörtten k büyük on geldi. E bunda en küçük tam sayıyı soruyor. Ondan büyük en büyük tam en küçük tam sayı on birdir. Cevabım C oldu. Geçtim dördüncü soruya. Verilen eşitsizliğin çözüm kümesi eksi iki dört e, yarı açık aralığı ise A artı B kaçtır? Şimdi bak burada çözüm kümesini bulmak için şöyle yapacağım. Her taraftan üç çıkaracağım. A eksi üç x B eksi üç. İşte şimdi buradaki x'in çözüm kümesi neymiş? Eksi iki dört. E, alt sınır dahil, zaten burada eşitlik var ya. Demek ki şurası eksi iki. Şuradaki b eksi üç de dört olacak ki ben buradan eksi iki dört aralığı gelsin. Çünkü bana çözüm kümesini vermiş. O zaman a eksi üç eksi iki ise a dediğim bir olur. Bunu karşı üç eksi ikiden bir olur. B eksi üç dört ise b dediğim yedi olur. E, a artı b bir artı yediden sekiz oldu. Cevabım D oldu. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.